Stratejik Teknolojiler Geliştirme STG Mühendislik, yetkin kadrosuyla devletimizin ve milletimizin çıkarlarını dikkate alarak çözümler üretebilen, ileri teknoloji odaklı, yenilikçi, güvenilir, stratejik ürünler geliştiren ve kaliteli, sürdürülebilir olarak üretimini sağlayan, alanında öncü olma amacıyla yola çıkmış bir mühendislik firmasıdır. STG Mühendislik olarak yazılım faaliyetleri kapsamında yazılım geliştirme, gömülü işletim sistemleri üzerine çözümler geliştirme, aviyonik sertifikasyon süreçlerine uygun yazılım geliştirme, otomasyon yazılımları geliştirme faaliyetlerini gerçekleştirmektedir. Sayısal tasarım kapsamında VHDL System Verilog dillerinde RTL tasarım geliştirme, statik kod analizi, gereksinim tabanlı doğrulama, aviyonik sertifikasyon süreçlerine uygun olarak sayısal tasarım geliştirme faaliyetlerini sürdürmektedir. STG Mühendislik, uluslararası havacılık standartlarında yüksek emniyette ve güvenilirlikte tasarım teknikleriyle çalışmalarına devam etmektedir. STG Mühendislik, müşteri isterlerine uygun olarak alanında uzmanlaşmış mühendis kadrosuyla şematik ve kart tasarımları yapabilmektedir. STG Mühendislik, sistem bazında gereksinimlere uygun mekanik, elektromekanik ve kablaj tasarımlarını gerçekleştirebilmektedir. Elektronik üretim bünyesinde kablaj, kart, dizgi ve ekipman montajı kapsamında IPC sertifikalı yetkin çalışanlarımız tarafından üretim ve test işlemleri gerçekleştirilmektedir.
STG Mühendislik Çevre Koşulu Test Laboratuvarı altyapısı, mekanik testler, iklimlendirme testleri ve aşındırma dayanım testleri gerçekleştirme ve raporlama kabiliyetlerine sahiptir.